Merhabalar, yurt dışında yaşayan birisi olarak sizlerle yurt dışındaki iş fırsatları hakkında bilgiler paylaşmayı sürdürüyorum. Bu konuyla ilgili diğer videolar için takipte kalmayı ihmal etmeyin. Uzun bir süredir Almanya'nın iş gücü açığı olduğuna yönelik peş peşe bazı haberler yayınlanıyordu. Hatta Türkiye'den havalimanlarından işçi alımı yapılacağı duyurulmuştu. Ancak süreç tamamen fiyaskoyla sonuçlandı. Yaklaşık 100'ün üzerinde bir işçi alımı yaptıkları söyleniyor. Doğru mu gerçek mi onu da bilmiyoruz. Ancak 7000 işçi alacaklarını söyleyip ballandıra ballandıra sendikaları dize getirmek için haberler yaptırıyorlardı. Sendikalar dize gelince her ne olduysa bundan vazgeçtiler. Şimdi ise Almanya'nın yeni bir fırsat kartı sunacağına dair haberler var. İşte efendim Amerika'nın Green Card'ı gibi olacak diyorlar. Peki bu fırsat kartı Türk medyasında yer alan haberlerde olduğu gibi herkese mi dağıtılacak? Hatta bazıları o kadar uçmuş ki Almanya'da diyor vatandaş olmak kolaylaşacak, Alman vatandaşlığına geçmek kolaylaşacak, işte işçi olacaklar şeklinde haberler yapıyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. Bu fırsat kartını zaten herkese dağıtmayacaklar. Bakın açık konuşuyorum. Almanya işçi alımı yapıyor, evet. Ancak vasıflı işçileri alıyor, nitelikli işçileri alıyor. Şimdi gurbetçilerin büyük bir bölümü sanıyor ki her gelen vasıfsız işçi. Memurları da işte efendim yazılımcıları da mühendisleri de aynı zamanda doktorları da hemşireleri de zanaatkarları da vasıfsız işçiler sınıfına sokan Almanya'da bazı gurbetçiler var. Ben bunlara çok kızıyorum. Kendileri kapak atmış gelmiş buralara. İstemiyorlar başkaları gelsin diye. Ben böyle konuşunca da kızıyorlar. Kızmayın. Siz kendi yakınınıza bile öldük, bittik, mahvolduk diyen kişilersiniz. Öldüm, bittin, mahvolduysan geri dön diyenlere de işte işimiz gücümüz burada. Türkiye'ye dönersek yapamayız diyorlar. Ancak kendileri de kalkıp vasıflı bir elemana sen gelme iş bulamazsın, perperişan olursun diyorlar. Böyle bir şey yok kardeşim. Siz zanaatkarsanız, mühendisseniz, doktorsanız, hemşireyseniz, elinizde bir mesleğiniz varsa Almanya kapıları açacak. Bu gerçek. Ancak Almanya hükümetinin bazı şartları var. Öyle önüne geçeni de almayacaklar. Şu an siz iş başvurusu yapıyorsunuz. İşverenler sizi almak istemiyor. Bir vize problemi var. Çünkü adam 6 ay 8 ay uğraşmak zorunda kalıyor. Bu süreç uzun olduğu için işte Almanya yeni yasalarla bu süreci kısaltmayı düşünüyor. Çünkü işverenlerin en fazla istediği şey buydu. Gelelim fırsat kartına. Fırsat kartını nasıl alacaksınız? Bunun için 4 şart koymuşlar. Üniversite diploması olacak veya mesleki beceri olacak. En az 3 yıllık o meslekte bir deneyiminiz olacak. Almanca bilginiz olacak veya Almanya'da önceden yaşamış olacaksınız.
35 yaşının da altında olacaksınız. Evet, görüldüğü gibi dil becerisi ve mesleki yeterlilik ön planda. Ancak Almanya'nın da önünde çözmesi gereken sorunlar var. Öncelikle bürokratik engelleri kaldırmaları gerekiyor. Diplomaların denklik konusundaki sorunların önüne geçmeleri gerek. Örneğin burada bir eyalette diploma tanınıyor. Almanya'da başka bir eyalette o diploma tanınmıyor. Bu da soruna yol açıyor. Gelecek işçilere vize konusunda da kolaylık sağlanmalı. Bu arada fırsat kartını da öyle sınırsız sayıda dağıtmayacaklar. Her sene işte diyelim ki 10 bin, 15 bin kişilik bir işçi ihtiyaçları olacak belirli meslek dallarında. Ona göre bu fırsat kartlarını dağıtacaklar. Yani bahsedildiği gibi önüne geçene fırsat kartı filan dağıtılmıyor. Mesleki beceri olacak. 35 yaşın altında olunacak. Üniversite diploması olunacak. Aynı zamanda da o meslekte en az 3 yıl çalışmak zorunlu olacak. Bunları sağlayan gençlere de bu fırsat kartından verilecek. Bu fırsat kartı ile ilgili yeni gelişmeler olması durumunda sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden kanala abone olmayı, takipte kalmayı ihmal etmeyin.